Yavaş, yavaş yanacaksın. Bak bakayım olmuş mu? Hmm. Hamuru biraz kalın olmuş galiba. Ee, yani içi tam pişmemiş.
İş, belki, belki çok sıcak yedin ondan ha? <laughs> Ne yapalım biz de yani yapa yapa daha iyisini yapacağız inşallah.
Oo Handan Hanım. Hala Fransız mutfağı üzerinde mi çalışıyorsun?
Şunun şurasında ne kaldı ki oğlum hafta sonuna? Daha karar veremedim menüye.
Menüye.
Hı.
Şş, sen onu bunu bırak da önce şunun bir tadına bak bakalım. Bu sefer olmuş mu söyle.
Ne o?
Öz makara.
Eh.
Ver ver. Teşekkür ederim.
Harika.
Vallahi.
Aynısı. Ama bir fark var. Bundan daha güzel.
İşte bu. İşte bu.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Ne haber?
Hemen. Ne olsun? Yüz verdik deliye, geçti işe de halıya.
Ne oldu?
E Hüsük. İyi ki bir sergiye gittik beraber. Bugün yine almış eline iki tane davetiye. Hafta sonu bıttır bıt sergisine gitsek. Oradan çıkışta da diyor bıttır bıttan konserine gideriz diyor. Tövbeler olsun ya.
Sen ne dedin?
Bakarız dedim. Ne diyeceğim? Başka türlü gitmiyor ki başımdan.
Anne hiç yok deme. Siz bu üstlükle çıkıyorsunuz.
Cemre. Cemre vallahi basma damarımı alırım ayağımın altına ha.
Bunlar ne?
Öz makara. Kuzey bıraktı. Bir de siz deneyin Gülten abla dedi.
Olmuş vallahi.
Değil mi?
Yapmış.
Ha?
Nasıl böyle bir işe kalkışırsınız? Ha? İzin vermiyorum buna.
Senden izin alan mı oldu lan?
Yapamazsın, yapamazsın diyorum.
Yavaş lan yavaş. Yavaş.
Yaparım.
Buna hakkın yok senin. Anladın mı?
Ne oldu, benden mi korkuyorsun lan? He? Bu küçücük fırından mı korkuyorsun? Koskoca zincire bağlandın. Sen bu kadar zayıf halka mısın? Bununla mı kopacaksın? He?
Bana bak, benim bunun üzerinde yasal hakkım var. Mahkemeye veririm seni.
Lan biz. Elinden geleni ardına koyma.
Baba konuşsana, bir şey söylesene. Konuş!
Lan ne söyleyeyim istiyorsun ya? İş yapmak bir tek sana mı mahsus?
İyi peki. Benden günah gitti o zaman.
Dedim oğlum ben sana bundan sonra benden kork diye. Görüyor musun baba? İki tane pastaneye mal verdin diye korktu herif benden. O kadar mı güveniyordun lan kendine?
Bana bak. Bak son defa söylüyorum sana, beni mecbur etme. Bitiririm seni. Hey.
Hele bir dene. Hele bir dene. Hadi eyvallah.
Merhaba Handan teyze.
Merhaba. Baban içeride mi oğlum?
Babam da oğlum da içerideler.
Ne diyor?
Ya bırak konuşuyor sivrisinek.
Kolay gelsin.
Hadi birader. Gel biz de atalım en hakiki öz makaramızı, işimize bakalım.
Sami, alacağım bir sürü şey daha var ama para bitti. Biraz daha para versene. Bunları eve bırakayım, tekrar çıkacağım alışverişe.
Anne bu herif yarın akşam kime gelecek mi?
Kuzey mi?
Evet.
Yok yok, ben katılmam sizin davetinize dedi.
İyi, isabet olmuş.
Sami, diyorum ki birkaç tepsi getireceğim yarın, burada pişireceğim yemekleri. Aslında çoğu yemeği burada pişireceğim çünkü ev yemek kokusu olmasın. Tamam mı?
Anne abartma ya. Böyle çok çeşit yapacağım diye de masaya abur cuburla doldurma.
Abartma ne demek oğlum? Gördün bizi nasıl ağırladılar. Altında mı kalalım?
Tabii tabii. Kalmayalım. Al bunu, yeter mi?
Yeter herhalde.
Gel bırakayım seni.
Çok iyi olur oğlum vallahi elim kolum kopmuştu. Hadi.
Baba, bak konuş şu adamla. Bu işin sonu kötü olacak yoksa. Beni zor kullanmaya da mecbur etmeyin. Güzellikle bitsin işte bu iş.
Bu kadar çirkinleştikten sonra hangi güzellikten söz ediyorsun sen be?
İyi peki. Siz bilirsiniz.
Ulan var ya, herkes hep bana hep bana diyor ya. Sen ekmek yemeyecek misin kardeşim?
Ya bırak aç gözlüğü ya. Bağırsın bağırsın dursun.
Bu yapar ha. Mahkemeye de verir seni. Onu da yapar bu şerefsiz.
E versin. Versin bakalım. Bizim elimiz armut toplamayacak herhalde. <laughs> Allah Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.